Evet arkadaşlar, hep birlikte karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte Smiling X Race oynayacağız galiba arkadaşlar. Ee, ben bu sırada böyle yani kayıt dışı böyle şey yapabiliyorum arkadaşlar. Sesini açıp kısabiliyorum. Şimdi bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, diğer bölümleri de gelecek tabii ki. Ee, biz daha oyundaki şey bölümünü geçebilirsek şey olur arkadaşlar. Ben burada kalmıştım. Ve çok hızlı bir giriş oldu arkadaşlar. Hemen çıkalım ana menüye. Ankara organizasyonu. Ee, bu sırada arkadaşlar bunu bu oyunda bu oyunun yaşını ayarladığınızda bu size göre bir oyun veriyor. Yani size göre yapıyor bu oyunu. Kaliteyi yükselttim. Zorluk biraz kolay olsun dedim. Yani daha oyuna yeni giriyorum. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir tanıtım yapmam gerekecek. Bunu giremiyorsunuz. Birinci seviyeyi geçmeden giremiyorsunuz. Tamam, başladık. Şimdi kanalizasyonda görevler var. Biz bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Geçelim bunu. Şimdi biz görev tamamlamaya çalışıyoruz. Tamamlamamız gereken şey bir görev. Ama ne görevi? Tamam. Ben buradayım. Bunları alabiliyor muyuz? Ben buradaydım. Tamam. Bu ne? Klavye. Klavye. Açabiliyor muyuz bunu? Bunu açabiliyor muyuz? Ay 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 ay. Ya yakaladı ya. Ya bir şey çözüyordum. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey çözüyordum ama. Nasıl gördü beni o? Her şey mi? Ay geliyor. Sen bir. Gelme sen. Sen gelme gelme. Çok uzadın sen. Sen gelme. Orada. Tamam. Ben her yer kapalı. Orada. Ben ona çok yakınım. Her yerde kapalı. Ya öleceğim ya burada. Yakında. Ya klavyemi aldı. Klavye.
Levye. Ya nasıl yakalıyor ama ben o klavyeyi elime alıyorum, sen beni yakalıyorsun. O klavyeyi yakalayınca elimden almayacaksın onu. Geri vereceksin. Ya oğlum nereden geliyorsun belli değil. Şu anda çok stresliyim. Adamın nereden geldiği belli değil ki. Ya Levi'yi ele aldığında gelme diyorum kardeşim. Çok yakında. Ya. Tamam, ben bunu aldım. Tornavidayı nereden bulayım ben? Tornavida diyor bana. Tamam. O da buldum. Saklandım. Şimdi kendimi salabilirim arkadaşlar. Çünkü size bir şey diyeceğim. Ee, çok küçük kardeşlerimiz varsa da bir seyretmesin bunu. Yani çok çok yaşımızdan küçük kardeşlerimiz varsa seyretmesin bunu. Yani ben uygun değil diyorum. Biraz büyükler seyredebilir. Ama çok küçük kardeşlerimiz tabii varsa seyredemez arkadaşlar. Çünkü e, rüyalarına girebilir. Yani ebeveynleri de kabul etmez sonuçta bunu. O yüzden çok küçük kardeşlerimiz seyretmesin. Ay adam düştü. Ya arkadaşlar şu anda orada olsaydım klavyem de gidiyordu beni. Yakalayacaktı beni. Uy. Orada olmadım iyi gördüm neden oraya adam yollamışlar. Orada bir şey vardı. Abi önümden geçmesin. Bak klavyeyi buldum. Tornavidayla çık diyor ya. Ya abi geçip duruyorsun şuradan ya.
Sen oradan geçip durursan ben ölürüm. Tamam, ne yapmam gerekiyor şimdi benim? İlerle, tamam. Burada bir şey vardı. Geldik, altına saklanabiliyoruz, anladım. Tamam. Başka ne yapabiliyoruz? Tamam, bir kere daha geçsin. Şurada bir şeyler var mı diye bakıp şey yapacağım. Döneceğim arkadaşlar. Bu sırada ee, diyelim burada ee, bir yaratık dolaşıyor şimdi. Bu yaratık ne derler? Bizden öldürmeye çalışıyor. Biz de buradan çıkmaya çalışıyoruz. Bu sırada yanında annem var arkadaşlar. Ee, hapşırabilir yani arkadaşlar. Hapşırıyor. Uy, adam geçti. Adam geçti. Adam geçti. Ama gitti. Adam geçti. Ee, gitmek istedi. Hmm, adam geçti. Burada tamam. Ben şimdi ne yapabileceğim acaba? Burada yapmam gereken şey ne benim? Tamam, adam tornavida bul dedi. Ben bu odayı klavyeyi bulduktan sonra açtım. Demek ki bu odada bir şeyler var. Abi geçip duruyorsun. Uy, dolaba bakmalı. Saklan. Sit. Tamam, şimdi ben ne yapmam gerekiyor belli değil. Tamam arkadaşlar. Ee, klavyeyi bulduk. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bay bay.